Efendim merhabalar. Bugün Kelimelerin Nefesi isimli çalışmamızın ilk bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Kerimciğim hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba, ben de selamlıyorum herkese.
Bugün hangi kelimenin nefesini paylaşacaksın bizlerle?
Bu hafta Arif kelimesini araştırdım. Açıkçası çok keyifli de bir yolculuk yaşadım.
Heyecanla bekliyoruz neler paylaşacağını bizimle.
Arapça bir kelime Arif malum. Kelimenin birkaç tane örnek, bir önce tanımını yapayım. Bilmek, tanımak anlamında. Arafat, irfan, marifet, itiraf, maruf, örf, tarif, birçok kelime buradan geliyor.
Aslında gündelik hayatta çok da kullandığımız kelimeler bunlar. Peki alim kelimesi de bilmek anlamına mı geliyor?
Evet ama aralarında bir fark var. Alim bir bilgiyi bilmek iken arif daha çok tanımak manasına geliyor. Kelimenin bir manası da kokuyu tanımak, kokuyu isabet ettirmek demek.
İlginç. Peki Arif kelimesi, arif kavramı hakkında ne söylemek istersin? Tasavvufta da bu çok kullanılan bir kelime, öyle değil mi?
Kesinlikle ben bu manayla tasavvuftaki arif kavramı arasında şöyle bir bağlantı kuruyorum. Arif kişilerde insanları hakikatlerini kokusu, arif kişi olanlar insanların hakikatlerini kokularından tanırlar. Mesela Hazreti Peygamber Efendimizin Yemen'den Veysel Karani'nin kokusunu alması veya Yakup'un oğlu, Hazreti Yakup'un oğlu Yusuf'un kokusunu duyması gibi özelliklerden bir arifle bir bağlantı kurmaya çalıştım.
Çok anlamlı.
Evet, bir diğer etkilendiğim bağlantı ise itiraf kelimesinde oldu. Bu iki kelime aynı kökten geliyor. Demek ki arif kişi aynı zamanda hatasını itiraf eden kişidir diye düşündüm.
Hazreti Adem'in Allah'ın karşısında kendi hatalarını idrak edip itiraf etmesi gibi aslında onu yücelten, bizlere örnek kılan da bu davranışıydı, öyle değil mi?
Aynen. Kesinlikle katılıyorum. Bizler de eğer Ademoğlu isek her daim hatamızı, aczimizi itiraf etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki Arafat kelimesiyle nasıl bir bağlantı kurmamız gerekiyor burada?
O da çok önemli. Arafat Dağı ile ilgili şunu biliyoruz. Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın dünyada buluştukları yer. Bildiğin gibi Adem tasavvufta ruhu, Havva, heva, heves yani nefsi temsil ediyor. Dolayısıyla Arafat öyle bir yer ki nefs aslında ruhun önünde baş eğiyor, teslim oluyor. O zaman o kişi arif oluyor.
Peki o zaman hepimizin içinde bu hali tecrübe edebilme olasılığı var mı? Yani hepimizde arif olma potansiyeli bulunuyor mu?
Yani işin güzel tarafı da orada, müjdeli haber.
Harika.
Hepimizde <laughs> ruh ve nefs olduğuna göre bu potansiyel hepimizde var.
<laughs>
Bir kuvve mevcut.
Bir manevi eğitimle, bir mürşit gözetiminde bu potansiyel ortaya çıkabilir.
Harika, çok güzel. Peki marifet ve irfan kelimelerini bu bağlamda nasıl değerlendirelim?
Aynı kökten geliyor. Gene marifet, irfan.
Hı hı.
İrfan, hakikatleri anlamada ruhun uyanıklığı.
Hı hı.
Marifet de arif kişinin bilgisine deniyor. Şimdi tasavvufta çok güzel bir tarif var. Biliyoruz malum. Arif marufa, yani Allah'a aşıktır. Yani tanıyan, bilen kişi sadece bilinene, yani Allah'a aşık olur.
Hı hı.
Rüyada bile onu görür. Bizler de her şeyde Allah'ı görmeye alıştırırsak kendimizi, onunla olaylarda irtibat kurmaya çalışırsak ruh uyanıklığı olur ve irfan ehli oluruz diye düşünüyorum.
Harika bir şey. Çok güzel bir formül oldu bu bizler için. O zaman devamlı uyanık olmayı mı telkin edeceğiz kendimize bu durumda?
Aslında bu telkinleri de küçümsememek gerek. Bizlerin Allah her şeyi bizim gayretimize bağlamış. Gayret etmezsek hakikatlerin kokusunu da duyamayız.
Hı hı. Hı hı.
Benim yolculuğumda heybemde kalanlar bunlar Gamzeciğim. Ancak muhakkak ki kardeşlerimiz tefekkür ettikçe daha fazla anlamlar bulacaklardır burada.
Harika, çok teşekkür ediyoruz. O zaman bugünlük hoşça kalın. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.